Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Fonet'le ilgili yeni bir teknik çalışmamızda karşınızdayız. Bugün aslına bakarsak endeksle ilgili de bir yorumda bulunmak lazım. Bulunduk tabii ki. Borsada neler oluyor? Kritik nokta izlemeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. En son paylaştığımız videolar içerisinde. Çünkü borsanın bu durumuyla alakalı olarak hisseler de tabii ki etkileniyor. Özellikle genel trend bakımından e, duruma bakabilmemiz açısından borsanın genel e, görüntüsü, grafiğini de bilmemiz lazım. Fonet'in tabii ki genel özel durumu var. Bakmadan şu şekilde en son MİATK'in çalışmasını yapmıştık. Fonet'in aracı kurum çalışmasını yapalım hep beraber. İlk beş alıcı Osmanlı Ahlatçı, Gedik Info, Yapı Kredi şeklinde gerçekleşmiş. Satış tarafında ise BOFA birinci sırada, A bir Kapital, Milat İş ve Deniz Bank şeklinde bir ilerleyişin olduğunu görebilmekteyiz. En büyük hacim Ziraat ve İş Bankası'nda gerçekleşmiş. Yani Ziraat, İş, Vakıf, Garanti. Yani şu ilk dört küçük yatırımcının olduğu ilk dört arkadaşlar. Bunun dışında da grafiğe baktığımız zaman da artık düşüşün bir konsolide olma dönemine girdiğini aslına bakarsak söyleyebiliriz bu fiyatlardan. E tabii ki de bir zahmet olsun. E, bu videomuzun ilk başında da, yani bu seri ilk başladığımız zaman da şu düşüşün yarısı kadar düşüş durumu makul olarak karşımıza çıkıyor demiştik. Şöyle baktığımız zaman da şurası birinci dalga. Ben burada bir tepki hareketi beklerim arkadaşlar. Şu şekilde şunun yarısı kadar da bir tepki hareketi beklerim. Normalde şuraya kadar söylerim ancak yirmi bir günlüğe kadar söylerim ancak yirmi bir günlükte çok aşağıda kalmış. Yani en kötü otuz üçlere doğru bir tepki hareketi beklerim. Bu tepki hareketi de yani e, ölü kedi sıçraması gibi düşünebiliriz. Şöyle düşüş durumlarında tepki hareketleriyle beraber yakalanmalı dağıtırlar ya da çok düştük biz bir tepki verelim derler. Bunu da e, söyleyelim. Fonet'te de iki durumda aslına bakarsak varmış gibi duruyor. Çünkü şirketin tepeden sattığı malla beraber oluşan bir trend görüntüsünde e, tahtacıyla alakalı bir durum söz konusu olmadı. E, bu tahtacıyla alakalı durumun söz konusu olmamasından dolayı bence tahtacı da zararda bekliyor diye ben düşünüyorum. Yani daha doğrusu tahtacı zararda olmaz. Ancak büyük bir kar kaybında olduğunu da söylemekte yarar var. Hacimler çünkü düşüşte çok çok düşük kalmıştı. Bunu da belirtelim. Onun dışında saatlik periyotta bizim algoritmamız bakın ne kadar güzel çalışıyor değil mi? E, alt temas noktalarından sonra gelen tepki alımıyla beraber yukarı yönlü bu hareketliliklerde yüzde on altıya kadar yedi saatte oluşan kar görüntüleri ortaya çıkmakta. Bunu da belirtmiş olalım. Ee, özellikle konsolide olduktan sonra bu kar görüntüleri, bu algoritmamızın çalışma prensibi çok daha etkin bir şekilde gerçekleşecektir diyelim Fonet için. O anlamda kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. O, o sinyalleri de katılı özel bir şekilde gerçekleştiriyoruz.
Dedikten sonra yarın önemli. Yani destek noktası verecek olursak da şu şekilde yirmi bir yetmiş altıyı verebiliriz. İlk direnç noktası da beş günlük hareketli ortalama olan yirmi dört nokta doksan altı seviyesi. Onun dışında da bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.